Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Parça parça bir şeyler çekiyorum. Şu an yeni bir vlogda mıyım? Yani başladım mı, başlamadım mı emin değilim. Hayır, ver onu. Hayır, ver. A yap. A. A yap. A yap anneciğim, A yap. Çocuk beni bir gün öldürecek kalpten ama bakalım hayırlısıyla ne zaman. Şimdi arkadaşlar havalar inanılmaz derecede ısındı. Farkında mısınız bilmiyorum ama yirmi dereceler. Ya biz kestik bu arada biliyor musunuz <laughs> meme, memeyi ama Yiğit gene de istiyor. O ağız tiryakiliği bence sadece şeyden dolayı istiyor. Hani aklına geliyor falan diye. Biz sabah evi çok toparlayamadık çünkü e, annemlerden geliyoruz. Şunu şuraya asayım artık. Gerçi bunu da kaldıralım ya artık. Sabahlık kalın sabahlık giymeyeceğiz. Ee, kalın yorganları bir kaldırayım istiyorum. Yani şu normal şeye geçelim. İnce yorgana geçeyim. Çünkü bende battal boy kalın yorgan var. Bambu yorgan. O da aşırı sıcak tutuyor. Dün gece resmen öldük. Camları bir açalım bence üstten. Çok olmadan. İyice bir havalansın evleri. Gerçi biz sabah açtık ama bir tur daha bir havalandırabiliriz. Buranın camlarını silmem lazım bir ara. Her yer temiz. Yatak odası leş. altı aydır silinmiyor. Görünmüyor dışarısı zaten. Perde gibi. Şimdi Yiğit'in odasının camını da bir açalım. Evleri bir hani artık yaz girerken. Baksanıza ne kadar güzel camlar. Tertemiz. Bunları sildim çünkü dün. Buranın perdesini halledeceğiz. Mısır mı dökelim? Tamam. Makarna dökülmüyormuş anneciğim. Mısır dökebiliriz istersen sadece. Şimdi Yiğit'e bir şöyle oyun kuralım şimdilik. Birazcık mısırla, kepçeleriyle falan oynasın. Küçük kepçeleriyle. Tamam, mısır dökelim. Ben o arada hem nevresimleri değiştirmiş olurum, hem şey yapmış olurum. Yorganı kaldırmış olurum. Bazanın altına çünkü kaldıracağım onu da. Heh. Bir iki bir şey aldım. Size bir onları göstereyim. Bir de şuraya koyacağım sizi. Buradan zaten her türlü görürsünüz beni de. Şöyle heh, sizi hava temizleyicinin üzerine koydum. Şimdi bir tane şöyle süt mayalamak için annem bundan almıştı. İki tane almış, birini ben aldım. Süt mayalamak için bir termometre. Şöyle uzun incelerden var ya, bu nereden açılıyordu kız? Şöyle. Hani böyle bir şeyin sıcaklığına bakmak için falan iyi olur falan diye düşündük. Yani yemek termometresi bu. Gayet güzel. Sonra gelelim bizim ganimetlerimize. Şunu da koyayım size öyle göstereyim. Biz bir koli Çiltgen'in oyun hamurlarından <laughs> aldık. Bu e, yüz yirmi beş milimdi sanırım. Öyle bir şey miydi? Kaçlıydı bu? yirmi dörtlü müydü? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört. yirmi dörtlü yüz yüz yirmi beş gram. yirmi dört oyun hamuru aldık. Dışarıya çıkarken malum önümüz yaz ya, böyle parka bahçeye falan gittiğimizde hemen çantaya bir tane atarım diye düşündüm. Bu gayet iyi oldu. Zaten biz oyun hamurunu çok seviyoruz. Fazlasıyla hamurlu oynamayı seviyor daha doğrusu Yiğit. Bu iyi oldu. Bu da zaten mamamız. Şimdi hemen gidelim. Yorganı bir kaldıralım. Ee, nevresimleri değiştirmiş oluruz. Onları yıkayalım, kurutalım hemen. Çok sıcak ya. Hemen şu camları da bir açalım üstten. Serkan'ın şu ceketini yıkamam lazım falan, artık yapacağız bir şeyler. Etrafı da toparlayalım. Yarın cumartesi inşallah şöyle güzel bir e, hafta sonu olur bizim için de. E, böyle bir Yiğit'e scooter sürdürürüz. Biz geçen hafta e, şeye falan gittik gölete. Çok güzel scooter sürdü ama o zamanlar vlogda değildim tabii ki de. Şey yapamadım, çekemedim şu an. Burayı da açayım. Yo, mutfak kalsın mı ya? Mutfağı açmaya gerek var mı? Şöyle yapalım biraz. Aradan artık ne hava gelirse. Bu arada mutfakla e, oturma odasının camına da şey bakıyorum. Yapıştırılan sinekliklerden. Kitap mı okuyacaksın? Gel yatak odasında oku, hadi gel. Hadi gel anneciğim. Arkadaşlar bu arada ben artık düzenli ve temizim, biliyor musunuz? Zaten temizdim de düzenli değildim çok fazla ama artık düzenliyim de. Hemen böyle işlerimi hemen hallediyorum. Mesela sabah Yiğit kalkınca. Yiğit kalkmadıysa da ben uyandıysam şayet beş buçuk altı gibi falan. Yiğit bazen çünkü Allah razı olsun yediye kadar falan uyuyor bir, bir gün iki gündür. <laughs> O arada hemen evlerimi falan bir toparlıyorum. Şimdi hızlıca gene bir toparlayacağız hemen. Yiğit'in şu vitaminlerini vereyim. Kan şurubunu içti ama diğerleri kalmıştı. Saat üç, biz bugün erken geldik. Hı hı. Yiğit'i de bir göz doktoruna götüreceğim. Gözünde siyah bir nokta gördüm. Şurasında bir yerinde, ona bir bakacağız. Gel anneciğim. Anahtarı buraya sokmuş.
Bakın ne?
Hemen ince yorganı çıkartalım anneciğim.
Kocu kocu.
Hemen senin şu kalın kıyafetleri, montlarını falan da kaldıralım bir tane. Artık daha mont giyilmez kalın. İçi polarlı takım giyilmez. Olur mu? Kendi montlarımızı da gamboçlayıp kaldırmam lazım. Artık çünkü kalın mont zor ya. Giyilmez herhalde, değil mi? Giyilirse de zaten hep arabayla gidiyoruz bir yerlere de. Çok da şeye gerek yok.
Anne.
Efendim bebeğim, şunlar şurada kalsınlar. Annişkom. Dur bebişkom, dur dur, çekil çekil.
Bebiş.
Bebişkom çekil oradan, çekil. Bunları yıkayacağız da.
Bebiş.
Şu Şöyle iki üç dakika çekse yeter. Aralara koymaya bir şey. Ben bunu normal bir şey zannettim.
Bitti bitti.
Bitmiş bitmiş.
Ay aşkım şerbet gibi. Aşkım sen karıştırdın yoksa seninkinin şeyi var.
Evet işte. Sen seçtin onu.
Ben sen ben kadar karıştıracağım. Aşkım bir benimkinin tadına baksana. Benimki daha tatlı. Çünkü hiç anne
Karıştırmışsın sen.
<laughs> Hayır hayır bırakamam. Yiğit'ciğim.
Hayır. Bırakamam. Hayır. Yiğit bizi rezil etme buradan oraya. Yiğit.
<laughs> Canım.
Anne, anne.
Aşkım aşkım.
Abla.
Hadi gel bebeğim yaparken aç.
Abla.
Evet güzel.
Ay Galataport'a geldik. Şimdi Longines'e bir giriyoruz. Bir bakalım, aklımızda bir saat vardı. Bir ona bakacağız. Tabii Yiğit izin verirse. Canımız okudu. Benim de aklımda bir saat var. İçi pembe olan hiçbir yerde bulamadım. Bakacağız bir burada. Nereden? Buradan giriş değil mi? Hadi gel. Ay inanılmaz. Şöyle.
Mama, mama.
Hayır Yiğit. Az önce şöyle şeylerin yoktu. Dün yoktu. Önceki gün yoktu. Ne oldu? Evet taksi. Şimdi Galataport'a gittik biz bugün. Bir iki işimiz vardı. Yani Longines'in mağazasına bakmaya gittik. Ee, aklımızda bir saat vardı. Konyalı saate baktık ve şeydim. Zaten Longines'in şeyiydi değil mi orası? Sponsoru muydu? Neydi? Öyle bir şeydi Konyalı saatte.
Hayır. Longines'in butiği.
Ayı bu artık
Ama orayı açan Konyalı saat.
Konyalı saat. Ha işte ben de öyle bir şey söyledim yani. Ona benzer bir şey işte. Ee, baktık birkaç bir şeye. E, hep teşhirler kaldığı için, yani teşhir stoklarında çok fazla saat tutamadıkları için ürünler hep böyle kılcal çizikler ya da işte derin çizikler falan vardı. Getirelim falan dediler ama biz hani şey yapmışken alalım bari diye. Neyse çok uzattım. Galataport'a <laughs> geldik. Saate baktık, hatta ben de bir tanesini beğendim. Yeşil.
Yine aynı. Ee, Serkan'ınkinin aynısının şeyini. Eve gidince gösteririm saati size. Dur açayım ben. Oğluşum da dut istiyor. Bir dakika açayım anneciğim, ben sana vereyim. Arkadaşlar şu Replay'in şeyini almıştım ya. İnanılmaz güzel. İnanılmaz güzel. Hatta bunun sarısı da var. Onu da alacağım. Al anneciğim dut. Hatta tabağını falan da çok şey yapıyoruz. Bir tane de sanırım tabağını yedekleyeceğim. Çünkü kirlendiği zaman şey yapamıyoruz. Yani yetmiyor bize. Şimdi Malof'a gidiyoruz. Ee, H and M'e bakacağız. Bir tane tişört beğenmiştik. Onun bedeni orada yoktu yani. Baktığımız yerde. Onun bir büyük bedenini işte alacağız.
Baktım bak.
Bulabilirsek orada inşallah. Bir de ben kendime bir tişört bakacağım. Çarşamba günü iftar var. İftara <laughs> gideceğim. Eğer şey yapabilirsem kendime normal şöyle çok klasik olmayan, çok da spor olmayan bir böyle tişörtümsü bir şey bakacağım. Belki keten pantolon falan giyerim. O siyah araba anneciğim.
Ya ama.
Yiğit bizi Galataport'ta rezil etti biliyor musunuz ya?
Tok tok tok.
Hiç böyle diyorum videoyu alayım falan diyorum ama yok yani alabilecek gibi değilim.
Demek ama.
Yerlere oturdu, yattı, <laughs> bulduğu her köşeye oturdu, çimenlikleri kokladı. Fena ya. Serkan'la konuşuyoruz, diyorum ki böyle diyorum, çocuk düşünen insanlar diyorum kesin diyorum şimdi vazgeçmişlerdir Yiğit'i görünce.
Mima.
Hayır öyle yapma anneciğim. Şimdi işte gidiyoruz. Ay çok yorulduk ama ya. Çok yorulduk. Bir de Süper Step'e baktım. Aklımda bir tane spor ayakkabı vardı ama orada bulamadım. Bir New Balance'ın şu doksan altmışlara bakıyorum.
Acaba Conquest'in kelime manası ne?
doksan altmış. Contest şey değil mi ya?
Contest değil. Conquest.
Ha, onu bilmiyorum. Bu işte saate ilk verdikleri isim değil mi? O yüzden bizim için önemli falan dedi.
Ha.
Biz şey Longines'in Contest modelini aldık. Conties miydi?
Conquest.
Con?
Quest.
Conquest. Neyse işte ya. Siz anladınız beni. O e, ilk böyle isim verilen saatmiş. O yüzden ay bizim için çok özel falan dedi. Serkan'da bir tane daha Longines var. Biliyorsunuzdur. Onu mutlaka açmışımdır yani vloglarda falan. Şimdi bu da çift saati. Yani böyle işte eşli de ben renge karar veremedim. Pembesi, sedeflisi ve yeşili var. Yani aynı ama iç renkleri farklı. Belki diyorum farklı bir rengi olabilir benimki. O yüzden bir, bir düşüneceğim. Pembesi şeyde çok güzel duruyor ama kolumda istediğim gibi durmadı. Yeşili güzel ama beyazı çok daha güzel duruyor. Bir bakacağız işte.
Mesela o pembe bir tane şey var ya, Tudor'un pembesi. O ne kadar güzel pembeydi değil mi?
Evet ya bu bilmiyorum benim kolumda bir olmadı ya. <laughs> Yapma canını acıtacaksın. Çıldırdı benim oğlan. Neyse işte şimdi gidiyoruz ya, çok yoruldum. Aldıklarımızı da eve gidince gösteririm. Çok bir şey almadık gerçi. Bir saat bir de şey.
Hmm, Süperstep'te çoraplarda indirim vardı. Bir bakacağım, denemek için bir çorap aldım. Keşke terlik giyseydim. Hava çok sıcak ya.
Şu an yirmi yedi buçuk derece araba gösteriyor.
Of, tişörtleyiz ama tişörtle yandım biliyor musunuz ben bugün? Saçlarımı çok güzel yapmıştım bugün ama düştü. Benim saçlarım da başa çok durmuyor ya. Hafta içi bir ara gidip hem şu saçlarımı kestireceğim hem kaşlarımı aldıracağım.
Bekeş Bekeş Bekeş
Hmm. Ne geçti? Göremedim ki anneciğim.
Bekeş.
Şöyle falan yine bir kestireceğim bakalım. Neyse gidiyoruz artık ya. Açabilirsem açarım. Açamazsam artık evde açarım. Çünkü Yiğit'ten inanılmaz zorlanıyoruz. Bence olur. Şöyle alabilirim torbaları bence. Arkadaşlar selamlar. Pertimiz çıktı resmen ya. Ölüyoruz yorgunluktan. Hem Yiğit bizi yordu hem alışveriş falan bizi biraz yordu. Eve kendimizi attık. Saat sekize gelmişti değil mi biz geldiğimizde?
Evet.
Saat sekizdi. Hemen hızlıca ben Yiğit'i yıkayıp ona bir şeyler yedirirken Serkancığım da sağ olsun pilav ve tavuk yaptı. <laughs> Gerçekten son zamanlarda yediğim en iyi pilav ve tavuk. Körili tavuk ve pirinç pilavı efsane güzeldi. Çok beğendim valla. Ellerine sağlık Cenikom. Çayımızı koyduk. Şimdi çay içeceğiz. Birazcık dinleneceğiz. Şu aldıklarımızı size hızlıca bir göstereyim istiyorum. Daha sonra biraz yani böyle dinlenme moduna geçeceğiz. Çünkü çok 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 yorulduk. Yani inanılmaz. Bir de bir baş ağrısı başladı. Niye bilmiyorum. Sizi şimdi şuraya sabitliyorum. Şöyle sanırım bir sıkıntı olmaz. Görünüyor her şey. Evet. Şimdi önce Süperstep'ten aldığımız zaten dümdüz bir çorap yani Serkancığımınki. Bir tane siyah, bir tane de antrasit. Ee, bu ayakkabının içinde görünmeyen çoraplar var ya, şuraları şöyle olanlar. Bunlardan aldık.
Bir versene giyeyim ya.
Ah.
Merak ettim.
Zaten yıkanacak, açacağız ya. Bunlar böyle üçlüydü ve fiyatları inanılmaz derecede uygundu. Ben de bir tane hani e, Manjero'nun terliğini aldım ya. Onunla böyle giyeyim diye bir çorap bakıyordum. Ben de şunu buldum ama tabii ki de bunu normalde giyeceğim yani. Sadece o terlik için <laughs> düşünmeyelim. Şöyle uzun. Aa aşkım bunlar da erkek çorabı.
Allah Allah. Nereden biliyorsun?
kırk bir kırk altı değil mi? Yok, bu kaç numara? otuz altı kırkmış. Ha, bir büyük geldi ama. Şöyle işte renkli çorap aldım. Sarı, mor ve güzel onlar.
Ha, evet güzel.
Keşke bir pakette alsaydık. Neyse alırız. Çünkü bu yetmi-, yetmez yani altı tane. Sarı, mor ve beyaz böyle çorap aldım işte böyle. Uzun çoraplardan almak istedim. O kadar güzel renkler vardı ki ama Yiğit'ten hiçbir şey bakamadık ya. Hiç bakamadık. Şapka takıyor, basketbol toplarıyla oynuyor <laughs> orada falan. Bayağı böyle bizi zorladı birazcık pamuğum.
Evet, kendi çorabım nereye gitti?
Ee, bu değil mi işte?
Yo değil. Onlar mı?
Evet.
Şunlar yıkanacak. Daha sonra bunda başka bir şey yok. Daha sonra H and M'e girdik. H and M'den çok güzel parçalar aldık. Abi şu üstümde şey, şey yapmam lazım, çıkarmam lazım üstümdekileri hemen. Bu benim çok güzel bir e, bluz mu denir buna? Ne denir bilmiyorum. Böyle önü düğmeli inanılmaz tatlı duruyor. Şöyle bir bluz aldım. Kolları falan çok güzeldi. Bunu belki çarşamba günü kombinlerim. Bunların kodları nerede yazıyor bilmiyorum. Viskozmuş. Viskoz hırka diye geçiyor. Şuralarda kodları falan var ama normal şeyden, online'dan da bakarsınız. Ben bunu small beden aldım. Ay çok güzel. Bu çok güzel durdu değil mi?
Hmm.
Bunu böyle jeanle falan da güzel olur ya da böyle şeyle e, sigaret pantolon mu deniyordu neydi öyle bir şeyle de çok güzel durur. Bu normal böyle askıda affedersiniz rezil duruyordu. Yani o kadar güzel durmuyordu ama bir giydim bir güzel durdu, bir güzel durdu. Buna da bayıldık. Bunu da aldık. Şimdi benim çok fazla bir tişörtüm yoktu böyle hani dışarıda giymelik. Genelde evde giydiklerim vardı. Bir de bunu aldık. Bunun da kolları şş, bunun gibi aynı böyle bir tık uzun. Çok hoş duruyor. Bunu da beğendik. Şu Yiğit'in tişörtü. <laughs> Bunu iki dört yaşa, üç dört yaş aldım. Çünkü hem biraz böyle rahat olsun dedik. Yo burada iki dört diyor, burada üç dört diyor. Ha, yo iki dört yaş. Birazcık böyle bol olsun falan istedim. Rahat olsun. Zaten sürekli yıka kurut yıka kurut bunlar çekiyor. Sonra Serkancığıma şöyle bir normal arka bir güzel durdu. Ya Yiğit, Serkan'a bu tonlar çok güzel duruyor.
Tam şey değil mi ya? Tam eee Tudor'un o
Pembesin yok.
o işte.
O daha böyle yok yok değil değil değil.
Al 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 aynısı.
Şöyle çok güzel bir pembe tişört aldık.
Bak bak bekle.
Yani gül kurusu gibi inanılmaz güzel duruyor ya. Ya Serkan'a bu tonları ben çok yakıştırıyorum.
Al işte.
Bakayım göster. O benim pembe.
Al.
Ha evet. Tudor'un şu saatini.
Aynısı.
Biz buna bak biz biz buna mı bakmaya gitmiştik?
Hmm. Bak bak.
Şu saate. Görüyor musunuz? Biz buna bakmaya gitmiştik hatta da yoktu mağazada. Sonra badem nereden geldi?
Arabada ya yemiyorum. Bak bu daha böyle şey
Ha bak Yiğit'in bademi bitmişti. Evet.
Bilmiyorum hani.
Evet. Sonra Serkancığıma bir tane de böyle bir tişört aldık. Bu da çok güzel duruyor. Bayağı güzel. Şimdi yarın eleriz artık tişörtleri falan. Bir eleme yapalım diyoruz böyle. Hani evde falan da ben bir eleyeceğim ya kendiminkilerde de.
Bence şey yaparız ya.
Şunlar çöp. Daha sonra geldik zurnanın zırt dediği yere.
Longines'in bir saati. Beni takip ediyor musun? Ediyorsun, evet. Bunları nasıl göstereceğim? Şöyle açayım deyip çat diye düşüyormuş böyle, Allah korusun. Düşmesin. Biz bu arada bunu Konyalı saatte baktık. Akbatı'da. Ya bir şey söyleyeceğim. Şey dikkatini çekti mi senin? Kız saatler hakkında, satıcının saat hakkında hiçbir bilgisi yok. Mesela onun öncesinde yaşlı bir beyefendi vardı. Sürekli zaten oradan alışveriş yapıyoruz. Beyefendi mesela saatin hikayesini bilirdi, mekanizmasını bilirdi, bir şeylerini bilirdi ve hani saat konusunda onunla sohbet edebiliyorduk. Yani bayağı bildiğiniz sohbet ediyorduk yani. Kıza mesela şey yapıyoruz, kız mesela güzel falan <laughs> diyor yani sadece. Değil mi? Kızın saat konusunda hiçbir bilgisi yok.
Hmm.
Ama mesela Longines'deki kız işte saatin işte isminin hikayesini bilmem neyini falan anlattı falan, gayet güzeldi. Bu şeydi, Longines'in ne modeliydi, ben gene unuttum bunu ya.
Conquest.
Conquest. Conquest modeli. Bu zaten ilk verdikleri isimmiş. O yüzden özel bir saatmiş falan bunlar şimdi. Gayet güzel, böyle çok tatlı bir yeşili var. Görünüyordur umarım. Çok güzel bir yeşil. Bunun kadın versiyonunu da denedim ben. otuz dokuz otuz milim. Değil mi? otuz milim kadın şeyini denedim. Bunda iki versiyon var kadında. Bir içi pırlantalı, iki içi düz. Yani aynısı. Biz çift saat yapmak istiyoruz ama ben renk konusunda karar verememiştim. Bir sedefli beyaz vardı, bir pembe vardı, bir yeşil vardı aklımda. Pembe kolumda yani böyle gördüğüm gibi orada mesela çok güzel duruyor vitrinde ama koluma taktığım zaman sanırım ten renginden dolayı uymadım. Sedefli beyaz da çok güzel ama işte yeşil çift saati olur falan diyoruz. Şimdi bir de pırlantalı mı pırlantasız mı? Onun arasında kararsızız. Bir bakacağız işte yani ben biraz daha bir düşünüp şöyle iyice net bir karar vermek istiyorum. Aslında yeşili çok istemiyorum. Çünkü zaten Versace'm de yeşil benim. Değil mi? Belki beyazın ama o da çift saat olmuyor. Neyse bakacağız ya. Benim şu an zaten şeyim yok. Çok öyle bir saat e, şey yapamıyorum. Çünkü Yiğit'leyiz malum ve çok fazla çarpıyorum ediyorum. Çok güzel durdu bu arada.
Bir şey getirir misin şuradan diğer Longines'imi? Şöyle bir yan yana senin yorumunu görmek, duymak istiyorum.
Tamam, onu getireyim. Kapatıyorum. Leş gibi ya gözlüğüm yine benim. Yiğit'cim yani abartma istersen yani. Bıraktığın halde isteyemezsin. Gel. İnşallah bilgisayarı kırmaz. Gel gel hadi birazdan açalım. Gel hadi yatacağız zaten şimdi gel. Şimdi bir kargomuz geldi. Yiğit'in kargosu daha doğrusu. Herhalde odur diye tahmin ediyorum. Çünkü gelecek başka bir şey yoktu zaten. Yani var da onlar da Yiğit'in yani. Şimdi onu bir açıp bakalım. Daha sonra artık Yiğit'i yatırmam lazım. Şöyle H and M'den bir sipariş verdim Yiğit'e.
Hı hı. Böyle iki ayrı şeyde sipariş verdim. Çünkü bunu daha sonrasında gördüm. Bunu sonra gördüğüm halde bu daha sonra gelmesi gerekirken bu önce geliyor. Az önce de Yiğit bu arada bir böyle paket tarhanayı yere döktü. Anneciğim düşüreceksin üstüne. Şöyle çok tatlı bir takım aldım Yiğit'e. Bu aslında o kadar beğendim ki normalde çok büyük bu. dört beş yaş. Sanırım öyleydi diye hatırlıyorum. dört beş yaştı diye hatırlıyorum. Yok üç dört yaşmış. Ama o kadar beğendim ki vallahi ben dayanamadım ve aldım. Hani bu sene olmasa bile seneye giyer diye düşündüm. Böyle çok güzel armutlu bir takım. Bir denerim ya. Belki zaten yıkaya yıkaya falan da küçülüyor ya. Bir şey geldi ayağıma. Ha. Ya her yerde tarhana hala ya. Bir de evi süpürdükten sonra döktü tarhanayı. Şöyle dediğim gibi çok tatlış bir armutlu yazlık bir takım aldım. Böyle bol oversize falan giyinsin ya. Güzel olur diye düşündüm. Şimdi bir e, akşam yıka, yıkayacağım Yiğit'i. Yıkamadan önce bir giydiririm bunu, denetirim. Ondan sonra da şey yaparım. Yatırırım. Gelecek olan bir pantolon, bir gömlek, bir de bir, böyle bir tane daha takım var. Tight'lı bir takım. Onları bekliyorum. Duruma göre artık bakacağız. Buna bayıldım ama ya. Bir tane böyle çok güzel şeyli vardı. Ee, şeftalili, elmalı falan. Bakayım onları da alırım muhtemelen. Yaz içinde artık böyle alışverişe başladık. Yazlıkta şöyle bayağı büyük bir alışveriş yapmamız lazım böyle dışarıda giyecek. Evde giyeceklerini herhalde annem diker yine de. Dışarılık bir şeyler yapacağız. Ay. Şimdi oğlumu yatırayım. Daha sonrasında bir kahve içeyim. Yani yaramazlığı görüyor musunuz? Şuna da bir bakayım, bir yıkayayım. Ondan sonra artık bakarız. Bizim market siparişimiz geldi. Bir Migros'tan market siparişi söylemiştik. Arkadaşlar Yiğit az öncelerde gözüme bir vurdu. Yani gözlüğü çıkarmıştım. Niye böyle yaptı anlamadım. Yani aniden oldu ve beklemediğim bir anda oldu. Hiç daha öncesinde böyle bir şeyle karşılaşmamıştık. Tamam. Neyse ben oğluma bir muzlu falan böyle bir şeyler yapayım. Çilek ister misin? Aslında karnı çok tok ama niye böyle yaptı bilmiyorum. Tamam gel hadi bir şeyler hazırlayayım ben oğluma. Ondan sonra artık gösteririm size aldıklarımızı. Şöyle Yiğit'e hamur verdim. Mavi ve kırmızı istedi. Şimdi hızlıca ben de aldıklarımızı bir gösterip yerleştireceğim. Şimdi bir bakalım. Ee, takip ediyorum beni. Ediyormuş. Ee, klasik dört tane beş litrelik su aldım. Şöyle su artık böyle sürekli söylüyoruz. Yani sebil bakıyoruz aslında ama hala bir şeye karar veremedik. Yani acelemiz de yok diyoruz. O yüzden biraz bekletiyoruz.
üç tane şöyle e, sek süt aldık. Çok fazla almadım. Evde de hiç süt kalmamıştı. Dedim ki en azından süt olsun, bulunsun evde. Çünkü kahve yapıyoruz, işte e, ne bileyim güllaç yapacağız falan. Bir tane süzme peynir aldım şöyle e, Bahçıvan'ın sallandı. Bir tane de şu ballı bademli mısır gevreklerinden aldım. Mesela bugün kahvaltı yapamadım. Daha saat kaç biliyor musunuz? üç. Ve ben daha hiçbir şey yiyemedim. En azından dedim hızlıca böyle hani şey yapmak, yemek kolay olur falan diye düşündüm. Ne oldu bebeğim? Şöyle tamam bir kilo kadar bir domates aldım. Ee, daha sonra bir buçuk muydu, iki miydi, neydi? Muz aldım. Evet, domates anneciğim. Yiğit hafta sonu şunun bir paketinin hepsini bitirdi ve tekrardan istediği zaman çanta çok kırılmış. Çantamda hiç kalmamıştı. Muz, şu Pols'un muzlarından aldım. Dondurularak kurutulmuş. Daha sonra o biraz salatalık fazla almışım sanırım ki ayrıca göndermişler. Bir de böyle poşetle iki kiloydu sanırım ya. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. iki olmasa da bir sekiz yüz müydü neydi? Ay dur anneciğim.
Neydi?
Hı hı. Şöyle bir paket güllaç yaprağı aldım. Yine güllaç falan yaparız. Ramazan sonrası da bazen böyle canımız çekiyor Serkan'la. En azından yaparız falan diye düşündük. Yine aynı şöyle çilek. Ay Allah'ım ya. Bunu da ama böyle de göndermezsin ya. Un ufak olmuş. Bir tane de şöyle şeyli bisküvi. Bir de yaban mersini. Ay hepsini de en kötülerini seçip göndermişler. Bisküvi vereyim ben sana bebeğim hemen. Çilekliden vereyim mi? Çilekten tam çileği açayım da en azından parça parça yer. Şimdi şunları yerleştireyim. Ondan sonra da oğluma atıştıracak bir şeyler ekstradan hazırlayayım.